Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gelen kargolarımı açacağım. İnternetten söyledik ve bunları annem bana söyledi. Yani hiçbirini daha görmedim resminden falan. İlk başta şu kalpli kalp var üstünde. Yani şunda da var kalp ama ben bununla başlamak istedim. Pembe kalpli. Şöyle. Yani ben de ilk defa göreceğim bu kargoları hepsini. Çünkü annem bana almış. Bakalım. Bir kıyafet. Vay. Arkadaşlar. Çok güzel. Bayağı güzel. Bir kıyafet spor. Takımlı. Şimdi de bu kargoda. İçinden görünüyor. Pijama bu. Şu kalpli açacağım. Sanırım pijama. Ama sanırım. Doğru tercih. Sanırım. Vay. Çok güzel. Şöyle. Güzel. Bayağı güzel arkadaşlar. Bakalım. Şimdi şu çöpleri ayıralım. Evet. Şimdi hangisini? Şunu açacağım. Biraz küçük bu. Ay, açamadım. Vay. Çok. Aa, Hello Kitty'li. Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Hello Kitty'li bir tişört sanırım bu. Çok güzel, çok sevdim. Şimdi şu ve şu ikisi kaldı. Şunlar kaldı. Ay, şunlar kaldı son. Bunu açmak istiyorum. Spor. Vay, bunun açılımı kolaymış. Çok güzel. Sanırım bu elbise. Elbise sanırım. Çok güzel arkadaşlar. Çok sevdim bunu. Evet. Bu da kolaymış açılış. Pembe bir şeyler var yine. Çok güzel bir takım sanırım bu.